Besmelenin bereketleri. Müslümanın bir işe başlarken besmele çekmesi, ben bu işi kendim için değil, Allah Celle Celaluhu adına, O'nun emriyle ve ancak O'nun için yapıyorum demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Besmele her kitabın anahtarıdır. Besmele ile başlanmayan her meşru iş kesik, bereketsizdir buyurdular. Yine buyurdular ki, Cebrail aleyhisselam bana vahiy getirdiğinde ilk indirdiği şey Bismillahirrahmanirrahim'dir. Hazreti Adem aleyhisselama ilk olarak besmele nazil olunca, zürriyetim besmeleyi okumaya devam ettiği sürece azaptan emin olur dedi. İbrahim aleyhisselam, Nemrut kendisini ateşe atmak için mancınığa koyduğunda besmele okudu. Allahu Teala ateşi İbrahim aleyhisselama soğuk ve selamet eyledi. Hazreti Musa aleyhisselam, Firavun'a ve sihirbazlarına besmele ile galip geldi. Besmele, Süleyman aleyhisselama indirildiği zaman melekler ona, "Ey Süleyman! Bugün mülk ve saltanatın tamamlandı" dediler. Hazreti Süleyman, besmeleyi neye okusa emrine girerdi. Besmele ile diğer milletlere galip geldi. Hazreti İsa aleyhisselam ve havariler besmele okuyarak feraha erdiler. Hazreti Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu: Ey İsa! Sana hangi ayetin indirildiğini biliyor musun? Bismillahirrahmanirrahim emniyet ayetidir. Her durumda onu çok oku. Okumanın ve namazın başı besmele olsun. Kim namazdan ve bir şey okumadan önce onu okumaya devam ederse, ölümü kolay olur. Kabirde münker ve nekir onu korkutmaz. Kabir onu sıkmaz. O kimse rahmetime kavuşur. Kabri nurlanır. Kabrinden onu vücudu ve yüzü beyaz olarak haşrederim. Sırat üzerinde onun nurunu tamamlarım. Böylece cennete girer. Kendisine saadete ve mağfirete kavuştun diye müjde verilir. Hazreti İsa, "Ya Rabbi, bu sadece bana mı mahsustur?" diye sordu. Allahu Teala, sana, sana uyanlara ve senden sonra Ahmet'e sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ümmetine mahsustur buyurdu. Muhammed Alaüddin, El-Hediyetül Alaiye, sayfa on üç on beş, bir Ocak Mevlana Takvimi.